Yok yok.
Aynı amına koyayım.
O bakımsızlıktan baksana şunlara. Bunların bakımları çok önemli.
Olacak olur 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 amına koyayım.
Ya orası öyle. Yok, kopup düşmez aşağıda.
Adamın adamın yatağına bak amına koyayım.
E, o şey ya, normal yat değil o, o turistik amaçlı bir şey orada. Bak buralarda fren yaptırıyorlar. Eskiden yapmıyordu. Daha biraz daha hızlı gidiyordu.
Bir de fren yaptım la.
Ben senin mahsustan yavaşlamak için çektim, bekledim bayağı bir yerlerde.
Ben çektim hep ya.
İyi sen şey, senin telefon küçük ki rahat tutmuşum. Ben şey yapamadım bir. Ben viraja girdim, ben hızlı girdim diye.
Tek elimle yaptım oğlum ben freni.
Ha? Hı?
Freni tek elimle yaptım.
Tek elime yaptım işte de tam şey yapamam, ben bu- fren yapmadım yani.
Ama bak fren yapmayı bırak. Anasını sikeyim sen bir ara duruyordun lan, nasıl fren yapmadın?
Ben işte seni beklemek için durdum diyorum. O zaman bir daha çıkarttım telefonu. Güzelim Ordu.
Aynen yok değil mi?
<laughs> Çok komik. <laughs> Şaka.